Seçimi sürecinin 76 milyonun Cumhurbaşkanını seçtiği... Kızmayın Sayın Başbakanım. Güzel bir şey söylüyorum Sayın Başbakan. Neyi yanlış söyledim Sayın Başbakan? Burada çok yapıcı bir konuşma. Efendim, edepsizlik yapan ben değilim Sayın Başbakan. 76 milyonun... Ne? 76 milyonun Cumhurbaşkanını seçiyoruz. Bu Cumhurbaşkanımızın huzur içerisinde 76 milyonu kucaklamasını öneriyorum. Seçim sürecinin bu sürece uygun yürümesini arzu ediyorum ve bir kısmı da belki burada olan adayların birbirini kucaklayarak güzel bir seçim dönemi yaşamasını diliyorum. Ben edepsizlik yapmadım. Kimseye de edepsizlik yapıyorsun demeyi kendime yakıştırmam Sayın Başbakan. Lütfen. Lütfen. Çok yapıcı bir konuşmaydı. Çok yapıcı, çok yapıcı bir konuşmaydı Sayın Başbakan. Bunu evet, yasal hakkımız vardır.
Beyefendi lütfen geçmeyin beyefendi.
Sayın Başbakan, bir cümlesinde hakaret yoktur size. Hiçbiri siyasi değildir. Hepsi anayasaya uygundur.
Beyefendi lütfen kalkmayın ayağa. Oto muhabir arkadaş önümüzdeki. Abi oturur musun?
Hanımefendi kalkmayın.